Arkadaşlar merhaba. Ee, evet, TetaHealing ile his yüklemelerine devam ediyoruz. Bunlar da en önemli, bizim için çok önemli olan kilo vermekle ilgili his yüklemeleri yapalım. Başlayalım çok fazla. Zaten biliyorsunuz TetaHealing ile his yüklemesi yapıldığı zaman e, o hisler sizin hücrelerinize tanıtılmış ve yüklenmiş oluyor. Şimdi hadi gelin hep birlikte başlayalım. Ne yapıyoruz? Önle, öncelikle enerji alanımızı genişletiyoruz. Şöyle bir derin nefes alalım. E, bunu sadece düşünmeniz yeterli. Enerji alanınızın genişlediğini, genişlediğini şöyle bir düşünün. Şöyle rahat rahat bir nefes alın. Sadece düşünmeniz yeterli. Genişliyoruz, genişliyoruz. Ne kadar genişliyoruz? Odamız kadar genişliyoruz. Evet, bulunduğunuz şehir kadar genişleyin. Bulunduğunuz ülke kadar genişleyin. O ülkenin bütün e, nesneleriyle, bütün o nesne bir olduğunuzu hayal edin. Birleşiyoruz. Bütün molekül, biz bir molekülüz ve bütün dünyadaki her şey moleküllerden oluşmuş enerji varlıklarız. Ve birbirimizi etkiliyoruz. Genişliyoruz, genişliyoruz. Evren kadar geniş, dünya kadar genişliyoruz. Dünyamız kadar ve evren kadar genişliyoruz. Genişliyoruz, genişliyoruz ve evrenle bir olduğumuzu düşünün, hissedin. Evrenle biriz. Evet, teta frekansındayız şu an. Zihnimizi şöyle birazcık da olsa yavaşlatıyoruz. Haydi bakalım, şöyle kilo vermek isteyen arkadaşlarım. Ben sizlere e, bu his yüklemelerini yapacağım. Lütfen sizler de alın, kabul edin. Teşekkür ederim. Haydi bakalım başlayalım. Günlük olarak kilo, sadece benim söylediklerime, şu an sorduklarıma e, evet demeniz yeterli arkadaşlar. Evet diyorsunuz ve kabul ediyorsunuz. Bu hisler sizlere yüklenmiş olacak. Günlük olarak kilo vermenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misin? Egzersiz yapmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misin? Bunun kolay ve mümkün olduğunu ve bunun doğal hakkın olduğunu bilmek ister misin? Duyarlı olarak nasıl egzersiz yapılacağını bilmek ister misin? Yemek yemenin yerini egzersizle doldurmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misin? Ye-, e, Yaradan'ın katında kilo vermenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? Kendini nasıl iyi hissedeceğini bilmek ister misin? Aşırı yemek yemeden günlük hayatını nasıl yaşayacağını bilmek. Kilom hakkında hayal kırıklığına uğramadan günlük hayatımı nasıl yaşayabilirim hissinin yüklenmesini ister misin? Arkadaşlar bunu sadece evet demeniz yeterli. Ee, düşünmemiz, biz zaten evet dedikten sonra bunlar bize yükleniyor. Nasıllar? Yaradan'ın işi ve bizler devam ediyoruz. Sağlıklı beslenerek günlük hayatımı nasıl yaşayacağını bilmek ister misin? Ne zaman yemek yemen gerektiğini bilmek ister misin? Bedenin için iyi olan yiyecekleri yemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misin? Kilo vermenin Yaradan katındaki tanımının ve perspektifini bilmek ister misin?
Yiyecekteki besin maddelerini özümsemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misin? Bedenine nasıl özen göstereceğini bilmek ister misin? Aşırı yemek yemeden günlük hayatını nasıl yaşayacağını bilmek ister misin? Bedenine saygıyla nasıl değer verileceğini ve özen gösterileceğini bilmek ister misin? Çekici ve ince olmanın mümkün olduğunu, bunun doğal hakkın olduğunu ve buna layık olduğunu bilmek ister misin? Sadece evet demeniz yeterli. Güzel olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misin? Yaratıcının perspektifinden kendi bedeninle nasıl iletişim kuracağını bilmek ister misin? Aşırı yemek yemeden günlük hayatını nasıl keyifle geçireceğini, bunun nasıl bir his olduğunu bilmek ister misin? Bunun doğal hakkın olduğunu ve e, bunu bunun doğal hakkın olduğunu bilmek ister misin? Devam edelim. Bazen rüzgar çok geliyor arkadaşlar bu taraftan. Her şeyin yaratıcısının güzellik tanımını bilmek ister misin? Arkadaşlar bunlara, pardon, bunları sadece evet demeniz yeterli. Evet dediğiniz zaman, zaman bu hisler sizlere yükleniyor arkadaşlar. Ve tekrar devam edelim. Kilo vermenin, kilo vermenin tanımını bilmek ister, yaradan katındaki tanımını bilmek ister misin? Fazla kiloyu nasıl vereceğini bilmek ister misin? Bunun doğuştan hakkın olduğunu ve buna layık olduğunu, hak ettiğini bilmek ister misin? Nasıl egzersiz yapacağını bilmek ister misin? Kendini zehirli maddelere maruz bırakmadan nasıl yaşayacağını bilmek ister misin? Sağlıklı olmanın mümkün olduğunu ve bunun doğal hakkın olduğunu bilmek ister misin? Kendinle ilgili nasıl iyi hissedeceğini bilmek ister misin? Evet. Evet demeniz yeterli arkadaşlar. Ee, şimdi kendimize bizler bunları evet dediğimiz zaman biz, bu hisler bizlere yükleniyor. Ve ne oluyor? Bu hücrelerdeki bu reseptörler aracılığıyla bu şekilde yüklediğimiz bu hislerle ne yapıyor? Yayın yapmaya başlıyor. Artık bu hisler sizde çalışmaya başladı. Ee, yine biraz daha devam edelim. Enerji alanımızı genişlettik, genişlettik, genişlettik. Biraz da yiyeceklerle ilgili e, his yüklemesi yapmak istiyorum. Ay, derin nefes, derin nefes ve e, şu an doğayı hissedebiliyorum arkadaşlar. Birazcık burada rüzgar var ama olsun. Evet, his yüklememiz devam ediyor. Alıp kabul ediyor musunuz? Siz alıp kabul edince bilinçaltınız açılacak. Evet, enerji alanımız genişledi, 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 genişledi. Şifa Yaradan'dan hemen hisleri yükleyelim. Evet. Doyduğunu, doyduğumu anlarım, hissedebilirim. Doyduğunu hissetmek nasıl bir his? Bunu bilmek ister misin? Yemek yerken ne zaman duracağını bilmek ister misin? Nasıl daha az yiyebileceğini bilmek ister misin? Bunun kolay ve mümkün olduğunu, bunun doğal hakkın olduğunu bilmek ister misin?
Aşırı yemek yemekten kendini nasıl besleyeceğini bilmek ister misin? Daha az yemek yemenin nasıl hissedildiğini, bunun kolay ve mümkün olduğunu ve bunun doğal hakkı olduğunu bilmek ister misin? Enerji alanımız genişliyor, genişliyor, genişliyor. Evrende biriz arkadaşlar. Doğru beslenmenin tanımını bilmek ister misin? Doğru beslenmenin yaratıcı katındaki tanımını bilmek ister misin? Bunun kolay ve mümkün olduğunu ve bunun doğuştan hakkın olduğunu bilmek ister misin? Sadece evet demeniz yeterli. Daha az yemenin mümkün olduğunu bilmek ister misin? Doğru beslenmenin nasıl hissedildiğini, bunun kolay ve mümkün olduğunu bilmek ister misin? Nasıl doğru besleneceğini bilmek ister misin? Doğru beslenerek günlük hayatını nasıl yaşayacağını, nasıl keyifle geçireceğini bilmek ister misin? Evet. Sakinim, harikayım, göz kamaştırıcıyım. Her gün egzersiz yapmaktan keyif alırım. Kendimi iyi hissederim. Ben önemliyim. Hislerinin yaşamayı ve bunun mümkün olduğunu, bunun doğal hakkın olduğunu bilmek ister misin? Kendimi olduğum gibi severim, hayatımdan ve onu yaşama e, şeklinden gurur duyarım hissinin e, nasıl olduğunu bilmek ister misin? Bunun kolay ve mümkün olduğunu ve bunu hak ettiğini bilmek ister misin? Sadece evet demeniz yeterli arkadaşlar. Kilo vermek isteyen arkadaşlarım için bu hisler yükleniyor. Ee, ve deva- devam edelim. Şöyle, şu inançlarla ilgili, yanlış negatif inançlarla ilgili inanç yüklemesi de yapmak istiyorum aslında. Çünkü bazı arkadaşlarımız işte ince olursam işte insanlar beni farklı karşılar, değişimden korkarlar, bir korku vardır. O yüzden ee, şöyle yapalım. Onu ayrı bir videoda ben yapayım. Şimdilik bu hisleri yüklemiş olalım. Çünkü çok uzun olmasın, siz de sıkılmayın. Siz evet dediniz. Ben de sizlere bu hisleri yükledim. Ee, biz sadece bir köprüyüz. Ben teslim alanına geçtim. Şifa veren, yaratan, yaradandır. Nasıllar bizim işimiz değildir. İşte biraz önce söylediğim gibi hücrelerinize bu hisler yüklendi ve hücrelerdeki böyle reseptörler ne yapıyor? Bunları kaptı ve etrafa şimdi evrene bunları yaymaya başladı. Hepinize şifa olsun. Evet diyen arkadaşlarım lütfen yorumun altına evet yazarsanız burada teyit etmiş oluruz. Şifa olsun, katkı olsun. Bunu şöyle söyleyelim hep beraber. Hani şunu unutmayın. Neler mümkün, neler mümkün, neler mümkün sormaya devam ediyoruz. Benim ince ve zarif görünmem için neler mümkün? Sağlıklı kilo vermem için neler mümkün? Doğru beslenmem için neler mümkün? Mucizeler hayatınıza aksın diyorum. Hoşça kalın.